Hepinize selam gençler, ben Saatte Age of Civilization 2'de bölüm 4'e affetmişimdir. Mısır ile oynayacağız ama Mısır'da ne kuruyoruz arkadaşlar biliyor musunuz? Mısır Krallığı'nı kuracağız. Şunları kuracağız tek videoda. Şöyle hemen arkadaşlar, vaktim de çok değil. Hemen şöyle ben başlayacağım direkt savaşlarla. Ama oyunun sesi biraz fazla geldi. Şöyle 40'a çeksek. Tamamdır. Bunları vermedik. Ordu bakımı 14, artışı 6, 5, 4, 5, 6, 7. Hala kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Açıklamada diğer videoların linki var, serilerim. Onları izlemeyi unutmayın kesinlikle. Onlar çok güzel seriler. Onlara da uğraştığım serilerdir. Onlara da bir göz atın arkadaşlar. Şöyle hemen ben Sudan'a girmem lazım. Şöyle çekelim aga orduyu. Vaktim de kısıtlı dediğim gibi. Hemen videoyu çıkartmam lazım. Çekip şöyle hop. Şöyle gir aga. Uzun süreceğini sanmıyorum savaşların. Şimdi şuraya şöyle bir şu kadar gönder. Şuraya şu kadar. Şuraya şu kadar. Tamam. Orada bir mağlubiyete mi uğradık? Şöyle. Aynen. Böyle yapalım arkadaşlar. Bu arada Türkiye ile hani en son 66 milyon devamı için 15 like bekliyorum. 15 like sonra onun devamı gelecek. Şu anda 11 miydi? Öyle bir şeydi galiba. Gelişiyoruz arkadaşlar. Arada geliştik. Biz de büyüyeceğiz. Ha, şöyle gitsin. Şu orduyu şuraya al. Sudan Savaşı normalde kısa sürer de biz direkt hani savaştığımız için hiçbir şey yapmadan, biraz bir para biriktirmeden, o yüzden biraz geç, biraz daha geç bitecek galiba. Şöyle hemen diyeceğim de bitti zaten. Tamamdır. Bu arada beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Açıklamaya bırakıyorum Instagram'da. Şöyle hepsini AGB, hepsini alamıyor muyuz? Seçelim o zaman toprakları.
26 hakkımız kalmış. 8. Şöyle yapalım. Tamam. 40 tur değil. 30 tur. Talep gönder. Okey. 30 tur sonra ben seni bitiririm. Şöyle dediğim gibi arkadaşlar Türkiye serisine 15 like bekliyorum. Geldiği anda video kanalda arkadaşlar ikinci serisini. Daha onu da çekmedim bu arada. Çekeceğim 15 like sonra öyle atacağım. Şöyle 30 tur demiştik. O hemen biter şimdi. Şuraya şöyle yapalım. Burada. Burada orada bas. Yok, şurada basalım. Toprağı aldı diyeceğim. Orası bizim toprak değildi zaten. Heh, evet. Bu arada Mısır'da arkadaşlar şu göl oluyor buralar. Gölün oralarda çok fazla ordu basabiliyorsunuz. Onu baştan söyleyeyim. Bilmeyenleriniz için. Şöyle bekleyelim. 30 tur. Tamam. Savaş ilan et. Tamam. Kolay bir şekilde sonlandırdık savaşları ya. Cidden kısa sürecek. Bu seri, böyle tek videoluk serileri seviyorum arkadaşlar. Umarım siz de seviyorsunuz. Bu seriden sonra Rus İmparatorluğu kurmayı düşünüyorum. Kurayım mı sizce? Onu da yorumlarda yazın. İzler misiniz? Eğer izlemezseniz hiç kurmayın. Uğraşmaya gerek yok. Şöyle başka videolar atarız. Şimdi nere kaldı? Şura kaldı. Tamam. Ordumu toparlayayım hemen şuraya. Asimilasyonlar. Şuralardan ordu çekeyim. Şuraya gel. Sen de şuraya gel. Al işte. Yapacağın işe tüküreyim seni ya. Yunanistan, Libya, Nijerya. Uğraşamam da Nijerya'yla şu anda. Mısır'la uğraşacağız. Şöyle 1000 tane. Buralarda da ordu basılmıyor şansıma ya. Of, uğraştıracaksın yani. Tamam tamam da. Yemen mi? Yemen senin benimle ne işin var? Tamam, sorun yok. Şu 3000'liği çekeriz. Toparlayacağım arkadaşlar. Acı işi şeytan karışır derler. Harbiden bok oldu.
Şuralara şöyle çektim orduyu. Kafalarına kafalarına vuracağız. Libya, al işte fazladan turu geçtim ama alamadı. Dangalak. Sorun yok. Alamazsın ki oğlum sen zaten. Yani çok yanlış zamanda sen bana savaş ilan ettin. Ben seni en sona bırakıyordum. Sen geldin. Dedin ki gel ilkten beni al. Yani neyse biz de alırız koçum yani. Sorun yok. Bak çıkarmam mı böyle? Şuraya şöyle. Şöyle yapalım. Hızlı oynuyorum farkındaysanız. Hop tamam. Yine fazladan turu geçtik. Sen şöyle bir git. Sen şöyle şöyle bir böleyim. Aslında tamamını almaya oynamasam mı ya? Diyeceğim de şu kadar bir şey kalmış zaten. Şöyle hemen onları da alalım. Başkente bir selamun aleykümle girip 83. Hop. Libya'yı da aradan çıkarttık arkadaşlar. Ama bir dakika. Şöyle bir şey yapacağım. Diplomasiden şu kısım. Tamam ya da hepsini alalım. Aynen. Tur atla. Şöyle Libya'nın şeyi gelsin. Tamam, alabildiğimizi alalım. Gerek yok zaten fazlasına. Bir dakika, hayır. Şöyle. Tamamdır. Ya oğlum Yunanistan ne kadar dengesiz bir ülke. Az önce bana savaş yaptı. Şimdi ilişki geliştirmeye çalışıyorlar. Bu salak ya. Neyse şuraya çek şöyle orduyu. Şurayı da aldım mı arkadaşlar? Seri bitiyor. Tek videoluk bir seri zaten. Arkadaşlar kanala hala daha değilseniz abone olursanız beni çok sevindirirsiniz. Instagram'dan da beni takip etmeyi unutmayın. Aşağıya Türkiye Osmanlı serisini falan bırakıyorum. O videoları da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Şöyle hop diğer serilerim de izleyin arkadaşlar. Onlar da çok güzel seriler. Ayrıyeten şöyle <clears throat> aldığımız yerlerin şeylerini yapalım. Asimilasyonlarını. Sizi videosuz bırakmamak için acele acele çekiyorum. Hepsi sizler için arkadaşlar. Şöyle savaş ilan. Şöyle böyle alırız bence. Uğraştırmadan.
Şöyle. Tamamdır ya. GG. Kolay. Şöyle hepsini alabiliyorsak her tekte aldık. Şöyle hemen arkadaşlar asimilasyonları şu hemen şekillendir. Hop, evet, tamamdır. Mısır Krallığı'nı da kurduk arkadaşlar. Çok basit bir şekilde seriyi bitirdik. Bu tarz tek video serilerin devamı için kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Aşağıya diğer serileri de bırakıyorum. Başka hangi seriler gelsin sizin elinizde, yorumlara yazmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bu kanalda arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın arkadaşlar ki büyüyelim. Hoşçakalın. Bay bay.